Şimdi tabii ki sıra geldi. İstanbul'daki dörtlüden biri olmaya hak kazanamayan, bugün veda edecek olan, tam iki adım kala Survivor'da büyük finale iki adım kala maalesef veda etmek zorunda kalacak olan ismi açıklamak zorundayım. Bu seferki ayrılıklar açıkçası arkadaşlarınızdan ayrılık ayrılığı olmuyor. Finale gidememe ayrılığı oluyor aslında. Çünkü biliyorsunuz üçüncü ayda, ikinci ayda beraber kurulan dostluklar ve sonrasında da vedalar oluyor. Ve çok üzüyor yarışmacılarımızı tabii ki, geride kalanları da çok üzüyor. Bu sefer zaten bir hafta on gün sonra berabersiniz ama ismini söyleyeceğim yarışmacımız maalesef İstanbul biletini kaybetmiş olacak. O yüzden üzücü bir eleme diyebilirim. Çok büyük emek var. Üçünüz de hak ediyorsunuz. Altınız da fazlasıyla hak ediyorsunuz. Ama işte veda zamanı. Birinizin veda etmesi gerekiyor. Ve ben de şimdi o ismi açıklıyorum. Oylamamız Beyoğlu otuz dokuzuncu Noterli Başkatibi Kenan Ersin Akbulut tarafından tasdik edilmiş, onaylanmış ve tarafımıza bildirilmiştir. Bunu da bir kez daha söyleyelim. Ve bu sonuçlara göre olan elenen ismimizi açıklıyorum. Survivor iki bin yirmi üçte bu uzun maratonda dünyanın en zor yarışmasının en zoru olan ülkemizde gerçekten tam anlamıyla bir hayat mücadelesi sonrasında İstanbul'daki büyük finale günler kala bu akşam Survivor'daki hayallerine, büyük final rüyasına ve bu yılın Survivor'ı olma hedefine veda etmek zorunda kalacak yarışmacımızın ismini açıklıyorum. Survivor iki bin yirmi üçe bu akşam veda eden İsim. Cansu. Evet Cansu, seni dinliyoruz.
Evet, e, her zaman dediğim bir laf vardı. Bu yol beni nereye kadar götürürse ben oraya kadar gideceğim demiştim. E, benim için yolun sonu geldi. Burada gerçekten çok çok güzel günler geçirdim. Çok zorlandığım zamanlar da oldu. E, itiraf edeyim, gerçekten kaçıp gitmek istediğim zamanlar oldu. Çünkü Survivor çok zor bir yer. Ve ben buraya kadar geldiğim için çok mutluyum. Son altıya kaldım. E, bu benim için çok büyük bir başarı. E, çünkü ben buraya bir oyuncu olarak geldim. Yaklaşık on beş yıldır öyle düzenli bir spor hayatı olan bir insan değilim. Ve burada e, profesyonel sporcularla mücadele ediyorum. Onlarla yarışmak da benim için çok büyük keyifti. E, bu yüzden çok gururluyum. Bir çocukluk hayalim vardı. Survivor'a gelmek. Ve ben son altıya kalarak e, bu hayali taçlandırdığımı düşünüyorum. Tabii ki de son dördü göremediğim için çok üzgünüm. E, son iki eleme kalmıştı. Ama kader, yani kaderime razıyım. Halkımız böyle uygun görmüş. Ee, yine de burada olmak benim için çok çok güzel. Ee, bunu yaşamak, bu maceranın içinde olmak. Ee, burken hiçbir zaman karakterimi bozmadım. Duruşumdan vazgeçmedim. Kimseye saygısızlık yapmadım. Ee, o yüzden de çok gururluyum. Dışarıda nasıl bir Cansu'ysam burada da hep öyle oldum. Ee, istemeden bir arkadaşımı kırdıysam gerçekten çok özür dilerim. E, hepsini çok seviyorum. Hepsinin yolu açık olsun. Ee, İnşallah en çok hak eden kazanır. Ve son olarak e, bu macerada bana yer verdiğiniz için size çok teşekkür ederim. Buraya kadar beni destekleyen ailem, arkadaşlarım ve beni seven herkese çok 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 teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Ben de birkaç şey söyleyeceğim tabii ki. Yani e, yılın sürprizlerinden birisin. Açıkçası şöyle ilk baksam açılışta beşinci hafta ya da onuncu hafta veda eder diyeceğim Cansu e, finale iki adım kala veda ediyor. E, olağanüstü bir performans. Çok beceriklisin, e, başarılısın ve gerçekten çok güzel oyunlar çıkardın. Bunlar olayın bir tarafı. Ama öbür tarafında da öyle bir pozitif enerjin var ki insan seni görünce mutlu oluyor. Bu gerçekten Allah vergisi bir sempatin var. E, bence kariyerinde de bu çok avantajın. Zaten başarılı bir oyuncusun. E, o yüzden hani önünü açık görüyorum. E, burada e, tabii ki değişik meslek gruplarından arkadaşlarımız var ama hani oyuncu bir kardeşimin e, Survivor'dan vedasında e, kariyer olarak mutlaka avantajı olacağını, üstüne bir de güzel bir kariyer olacağını düşündüğüm için hani bu grubun içinde elenirse bir hayır vardır diyeceğim isimlerden birisin. Ama dediğin çok doğru. Öyle bir yere geldin ki acaba Survivor mı kazanacak dediğimiz oldu. Bu arada hazır sen buradayken de söyleyeyim. Ee, Geçenlerde çok yüksek bir oydan bahsetmiştim aylar önce hatırlıyorsan. Ee, O yüksek oyun sahibi de sendin. Ee, O hafta artık nasıl bir sevgi geldiyse sana, hatırlarsan e, performansına rağmen aday gösterilmiştin. Türk halkı sana öyle bir sahip çıktı ki eminim e, ilerideki hayatında da bu desteği hissedeceksin. Sana çok teşekkür ediyoruz. E, Katıldığın için, davetimizi de kabul ettiğin için. E, Bundan sonraki hayatında başarılar diliyorum. Şimdi arkadaşlar.